Zehir falan atman lazım. Tamam yedi yedi yedi. Sakin oyna. İşler şeyin ayı. Sakin oyna kanka, sıkıntı yok. Bekliyor yukarıda. İki dakikalık şey, şeyde yenilemeyi de şimdi işte. Geldi geldi gel. Yedin mi?
Yemedim. Yemişim.
Yedi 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 yedi. Kaç saniye yedi bilmiyorum, az yedi.
Yemedim.
Geri kaçıl ya, oynama. Bir şey atar. Geliyor. Üstünden geliyor. Geldi aşağıda. Ya orospu çocuğu zehir attı ya. Ay ne yapıyor? Sakin oyna arkanda. Dura farkı yeme sakın bu arada. Helal helal. Vur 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 helal. Botunun canı seksen dura az bu arada kanka. Unutma. Botunun canını onun seksen dura az. İksir aldı. Güçsüz iç istersen azsa. Aşağıdan alman lazım güçsüzler ama. Geliyor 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 git.
Yes.
Lan zehir iki yedin. A koy sol tarafa. yedi yedi yedi. Zehir iki attı, zehir iki attı. Lan ne yapıyorsun? Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Sakin oyna.
Sussana!
Sakin oyna oğlum. Helal. Vur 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 vur. Helal. Çok güzel çok güzel. Bravo. Aşağı atmaya çalışacak. İksir al istersen base'den. Bunun base'inde de var. Geliyor arkanda geldi. Geldi. Helal ayu helal. Vur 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 vur.
Hep miydi?
Bilmiyorum ki. Direnci var oğlum. İçine girme ayu. Kaçıyor. Güçsüz içecek. Al iç al iç al. Geliyor içiyor. Bakayım ona geliyor kanka. Geldi. Kenarlara geçme. Ay ne yapıyorsun oğlum? Saldı mı almadın mı? Kenarlara geçme geçme. Geçme abi geçme ya. Aha. Setin durası gitti. Ne yapıyorsun ayı? Altına koy şunu ya. Adama vurdurtmayacaksın amına koyayım ya.
He, şimdi nanayı yedin ayı. Setinin canı da yok. Basa yap içeri bari, bir şey yap.
Ya sus amına ya, sus.
Abi ölü teki oturulur mu amına koyayım? İlk defa mı oynuyorsun?
Elim titriyor ya.
İlk defa mı oynuyorsun amına koyayım? Kestin Eymen kaptan bebeği tekte amına. Teke oturulur mu ha? Eşeği yedim bir tane. Kaldı bir yakın. Geliyor arkanda. Bek. Setinin canı da kalmadı.
İksir var mı basesinde?
Hangi baseydi? Bu basem yok.
Onu. Öbür.
Senin basedeki iksirleri aldı. Full.
Sıçtık.
Geliyor. Koş koş kafasına koyma. Bir şey atman lazım varsa. Of of. Helal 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 helal. A koy A koy. A koy. Ya amına koyayım. Geldi geldi. Hop vur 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 merdivene. Of of. Sakın ikinci enciyme. Sıkıntıya düşersin. Oğlum adamın yanına gidiyorsun, vurmuyorsun. Ne yapıyorsun anlamadım ben seni. Helal helal, tek al tek al tek al. Helal, çok güzel, vur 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 vur. Vur. Öldü öldü öldü. Kendini teke atıyor. Abi yapma orada onu ya.
Güçsüz bitti.
İçme hemen, bekle, yukarı çık.
İçti mi?
İçince söyleyeceğim ben sana. İçme daha. İçiyor. İçmedi içmedi içmedi. O da seni bekliyor.
Daha var iksir kanka, merak etme.
İçti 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 içti. İçti. Geliyor. Aa, sağ tarafa A koy. Helal. Abi seni atacak bak, seni atacak, kaç oradan. Geldi. Pingi çıktı ayı, vur vur vur, pingi çıktı ayı. Ayı attı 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 attı. Ayı helal G G.
Cici. Açtım.
Spando, beyler, spando, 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 spando.
Oha Spando kaç kişi var lan?
Spando.
Geldim.
Oğlum
Madness, Kaan, Kaan,
Giriyoruz mu?
eşli var şey var ya, Ender var ya, o on üç K olmuş.
Giriyoruz mu? İç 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 iç.
Bir, iki, ananı sikim oyunum çöktü.
İçtim.
Bir, girdim.
Benim de.
Gir.
İçiyorum ben, bekle içemem. İçtim.
Hangi taraf hangi taraf hangi taraf hangi taraf?
Geliyorlar, bana geliyorlar beyler, geliyorlar.
Geldiler.
Vertikaya giriyorlar, vertikaya giriyorlar.
Hangi taraf?
Arkandayız. Dön.
İçtim.
Koya. Helal.
Walter hangi taraf?
Ananı sikeyim, kafama atladı orası.
Uçur uçur uçur. Twin uçur. Twin uçur. A koy önüne. A. Aga koyun
Martin
Abi hangi taraf
A.
çık oradan kanka.
diyorum?
Dayısı koy.
Hangi taraf amını sikeceğim?
Doğu span doğu.
Aha, aha. Tutun, tutun,
Doldu
Doğu doğu.
tutun.
Oturdu.
bura, doldu bura.
Hemen geldim.
Sen
Oturdu.
Oğlum bana takıyorlar amına koyayım.
Setma vur. Revenge vur.
Benim kaçmam gerek
Aa.
Diğeri kesiyorum, diğeri kesiyorum.
galiba.
Selim Bey, Selim Bey'e dönün. Selim Bey'e dönün.
Mark nice, Mark nice.
Geliyorum.
Ananı. Aha.
Güney, güney. Aha güneyde
Martin.
Diğer, diğer, diğer A'da.
iyi elinde. A'da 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 gir gir gir. Ayu kaç oradan. Ayu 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 ölüyor.
Sağı büyük, sağı büyük.
Parlament ölüyor.
Ne oluyor lan?
Tiven gel geri zekalı, nereye kaçıyorsun?
Lan ne oluyor? Abi D'yi kes kes kes.
Laga giriyorum. Geri zekalı nasıl
Kes
D'yi kes D'yi
kaçıyor?
kes, diğeri kes.
kes D'yi kes.
Öldü, öldü. Kapıyı
Öldü.
Kaskı patladı, öldü öldü.
gitti.
Helal.
Öldü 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 öldü.
Abi hepsini aldı.
Al.
Magnus gel. Ya sessizler ananızı sikeceğim ya. Çıktı çıktı.
Aga güneyde çok sessizler.
Artist artist.
Çıktılar, çıktılar.
Sessizler ve çok güzel.
Vur vur vur. Ayu sok Erdem.
Erdem Bey'e vur. Erdem Bey'e vur.
Erdem.
Hoplattı.
Girdiler.
Tut Sado, Sado tut.
Vur ona, vur ona.
Master'a girdim.
Tuttum, tuttum.
Master bu sefer kaçışım yok kardeşim.
Tut, tut.
Vur oturdu oturdu
Tut.
Ya.
oturdu. Vur vur vur.
Master'a bana T M yapıyor.
Vur abi vur abi.
T M oldum.
Vur abi.
Master'a dalalım mı? Master'a burada aga.
Dal. Tut. Hemen tut.
Abi Erdem kaçıyor kaçıyor adam amına koyayım Erdem Bey kaçıyor.
Kapı tut, kapı.
Ya.
Tuttum, tuttum, tuttum.
Tut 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 vur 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 öldü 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 öldü. Lan Erdem öldü öldü Erdem öldü Erdem öldü. Ya sessiz ana kimsin ya?
Biz arkasına vuruyor.
Beni de aldılar içeri.
Dark Titrem öldü. Öldü,
Aga Tiven
Öldü.
öldü.
dışarı öl.
Öldü.
Kestik, kestik.
Of geliyor.
Lan, lan şey de gelmiş, şey de gelmiş,
Ah.
Geldim, geldim, geldim,
gökyüzü de gelmiş.
Arkadan geldiler.
geldim, geldim.
Ayu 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 neredesin? Önümde bu sen misin ayu?
Geldim, dal, dalın.
Gel gel.
Aga kuzey, aga kuzey, kuzey, kuzey.
Geldik, geldik.
Geldik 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 abi girme girme.
Gökyüzüyle V S atıyorum.
Geldik, girmeyin, girmeyin, kesiyoruz.
İyi Dunkan, iyi Dunkan ölüyor. İyi Dunkan ölüyor. İyi Dunkan'ı kesiyorum. İyi Dunkan öldü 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 öldü. Lan öldü lan adam vur lan.
Öldü, öldü, öldü.
Oğlum üç ve bir yiyorum.
Geldi.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım lan?
Aga yardım, yardım.
Gökyüzü ölüyor. Gökyüzü ölüyor. Gökyüzü ölüyor.
Gökyüzülüğü kes kes kes. Abi amına koyayım var ya.
Kes bunu, bunu kes, Revenge kes.
Kanka iki v bir atıyorum gelsene yine.
Ananı sikerim.
Revenge üç ve bir atıyorum amına.
Aga bir kişiler.
Abi Erdem Bey beni kesiyor. Şaka mısın sen ya?
Aga harbi kaç kişiler. Oo çoğalıyorlar aga. Çok kişi değil bunlar baya.
Ve benim set
Ya aga ben gidiyorum. Yemin ediyorum siz
Aga girme girme girme.
Selim Bey girdi aga, beni ağa atıyorlar.
Çok kişiler abi.
Kaçtım.
on kişi daha geldi amına koyayım. Ananı Berk Yarot'u kesiyorlar.
Öldüm ben.
Ben girdim, ben girdim. Ben içeri girdim.
Berk Yarot kaç.
Ölmedim.
Gelelim mi?
Aga geleyim.
Girelim mi?
Dalıyorum ben.
Girelim mi?
Dalıyorum dalıyorum. Dal dal dal.
Rozi geldi, Rozi geldi.
Batı Rozi. Rozi kaçıyor.
Hayır dalma, dalmayın, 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 dalmayın.
Rosie geldi. What the fuck?
Bizden, bizden.
Kaç, kaç, kaç.
Anasını sikerim Rozi'nin.
Sağ tık yap, sağ tık yap, sağ tık yap.
Walter kaç.
Sağ tık yap. Dalmıyor, sağ tık yapın, dalmıyor. Sağ tık yapın, dal. Sağ tık yapın. Dalmaz.
Foto foto. <laughs> Adamı, adam oynamayı unuttu lan.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Herkes geçsin yan yana yan yana
Bekle, videodayız ya.
Rosie ile foto çekmiyor.
yan yana geç. Yan yana geç.
Alın beyler. Rozi.
Oğuz şimdi.
Ben spam çekiyorum bu arada foto deyip. Adamı.
<laughs> Ben de spam
Ee,
Ben de.
çekiyorum. Adam madar gelir.
Bitirdim bitti çünkü.
Adamın pantolonu koruma iki.
Dedim arkadaşlar Rozi bizden dalmıyor.
Bak elinde olsa elinde zehir gibi düşün. Adam kaçarken atmaya çalışıyor amına.
İlla sikmek mi lazım? Bir, bir. Mark Mest izliyor. Alena Okbus. Alena Okbus. Xerox falan izliyor mi? Alena. Darla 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 öldü öldü öldü.
Helal lan, helal lan Alena. Öldü öldü öldü. Orospu çocuğu.
Vur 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 vur.
Bak o değil başka bir şey.
Öldü öldü vallahi.
Aynen aynen öldü vallahi öldü. Sıçtı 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 vallahi sıçtı bak.
Eli ayağı titriyor. Eli ayağı titriyor. Eli ayağı titriyor.
Bak Elay nasıl sağa koyuyor bak orospu çocuğu öldü öldü.
Uy.
Bak yine oltayı çekiyor kahpenin evladı ya.
Suyu alayım da az.
İç iç. Alena iç.
Alo ne iç?
Darla darla hiç yukarı çıkartma. Yukarı kaçıyor. Ok at.
Ok at ok at ok at.
Lan nasıl?
Aga ya. O da içti.
İçsin.
Alena kaç tane hız gücün var?
Daha var.
Alena yukarı çık kanserli amına koyayım. Dirt arkadaşlık attı. Kabul ettim. Bakayım ne diyecek. Daha dün parlamentleri sövüyor. Mark M S G bir yüz elli sekiz. Hala sövüyor.
Çok iyisin lan Alena. Olta spam atıyor sadece orospu çocuğu başka bir şey.
Alena çok iyisin Alena. Su koy. Sakın.
Aynen girme.
Oradan çık Alena.
Aynen oradan çık.
Oğlum nerede lagı var bu malın ya?
Öldü.
Öldü. Öldü öldü öldü.
Kesersen adamın ağları benim. Onunu. Oy. Öldü.
Adam yine safsız mı yani?
Kafasına koyalım orada mal.
İksirim bitti.
İç. Onun da bitti. Yukarı kaçıyor, yukarı kaçıyor.
Benim de kaçmam lazım.
İçti içti.
İçme, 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 içme.
İçtim içtim. Var mı pot?
Yukarı çık içme. Baksana kan masalara. Mavi de yok. Yani yanındakinde yok.
İç benim. Yok.
Diğerinde de yok.
Zeyrox ne diyor Kaan?
Parlament düel çağırıyor. Öldü. Oy. Canı az. Doldurdu canını. Onun da potası ha öyle ne? Oy.
Hı.
Ok boost atman lazım kanka. Burası C R değil ama. As öldü. Suyu almaya çalışma kanka. Boş ver. Potu azaldı. Bitti galiba. Yukarı kaçıyor. Potu bitti.
Kaç.
G G.
İksir mi içiyor?
İşte. Sen de iç istiyorsan.
Dur dur içme içme içme.
Gitme.
Alona içme. Alona içme.
İçmedi. Daha var, birer tane daha
Tamam bekle.
İçme.
var kanka.
Dur.
Fazladan birer tane daha var.
Geliyor geliyor. Geldi.
Gelsin.
Bekle biraz. O yere geç.
Geldi.
O diğer tarafı geldi geldi. Heh, tamam içme içme içme.
İçtim ki.
İçti galiba. Tamam. on saniye yirmi saniye öndesin yine. Pasif oyna.
Potu bitti galiba. Potu bitti.
Pasif oyna pasif oyna.
Oy. Ok atmaya çalışma, adam sana vuruyor amına koyayım. Aha G G. C P S arkanda.
<laughs>
Başladı geldi infocun. Güzel. Kanka yirmi otuz saniye yedi ya. Sen de yedin full. Kessin lan. Suyunu kapatmaya çalışıyor.
Ama Pro Faruk oynamayı bilmiyor.
Kendi önünü kapatıyor kanka, öyle düşün.
Full yedi o bu arada.
Evet.
Aa, Yusuf T altmış dokuz. Claim
Kanka tam hı- şey attı. Zehir iki attı kendine.
Ben
Sana koştu.
Abi.
Benim taktiği yapmaya çalışıyorum al. Gel.
Geliyor kanka, geliyor.
Maden mi yapıyorsun?
Geldi. Geldi.
Beraber yapabilir miyiz ya? Senin araç hızlı ya. Abi sen şehre git, ben geliyorum, şu aracı garaja koyayım ya.
Hadi lan.
Ben şeyde bekle, galeride hemen geliyorum.
Helal lan sana.
Vur alttan.
Uf be.
Helal be.
Geçti mi?
çıkmayacağım.
Bekliyor. Ok at. Zehir mi attın attı.
üç K kaldı.
Gitme amına koyayım ayı. Mal mısın amına? Sen de çık bekle, geliyor. Gelmiyor. Bir şey atacak. Bu harbi noob
İksir mi?
Hiç vermiyor ha.
ya.
<laughs>
Geliyor geliyor ayı. Geldi. Amına kodumun çocuğu ya.
Anasını siktim çocuğu kaçtı direkt. Anneni siktim orospu çocuğu bekle.
Bir endirin olacak atacaksın içeri amına koyam.
Anneni siktim orospu çocuğu.
İşte. Kafanın üstünde daha var.
Ananı sikeyim. Onu da mı yedin lan? Kaç amına koymayı. Geliyor ayı, indir lan aşağı. Ama oynama, kaç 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 kaç. Geliyor.
Gel gel anneni siktim gel.
Alırsın yukarıda. Koy oraya. Geldi.
K kaldı kanka.
Bir şey
Gel.
Ha?
oturtturman lazım.
Gel.
Tam üç K var.
K kaldı.
Tam üç.
Yavaşlığın mı var?
Hı hı.
Ya- Yani iyi mi?
Pot var arkanda.
İyi.
Tam üç K.
Ayı.
Verme info.
Vermiyorum oğlum bir şey.
Var mı basit iksir?
Ama aldı iksirleri, onun basesinde yok. Var var. altı yedi pot var ayı. Git al. Dümdüz dümdüz yukarı çık hemen. Ne yapmış o, geliyor. Geliyor sana doğru. İçti ayı salak. İçti. İçti.
Benim birer tane var ki.
Oyna oyna. Güçsüz oyna. İçme.
İçmeyeyim mi?
İçme içme.
Bence içsem daha iyi olur.
Tamam, kendine bıraktım. Ne yaparsan. Geldi bu arada.
Beklet, beklet onun potu şey zamanı az kalınca söyle.
Var mı iksir? Daha.
Yok. Geliyor. Geldi.
Allah yarık varmış lan ben buradan.
yedi yedi yedi. Zehir iki yedemde. Düştü aşağı. Ya, yavaşlığın varsa atlamayaydın iyiydi. Pezevenk nasıl ağ koyuyor ya habire.
Buraya da yaptım ejderhayı.
Oldu mu güzel?
Hı hı.
Ha biz habire ağ spamlıyor adam sadece ya. Bu da öbür çocuk gibi.
Kanka
Sinir oldum.
Ha.
sıra diğer tarafa da aynısını yapacağım her şeyin.
Üf.
Ses Dura çok iyi dayı. Çok dura iyiydi ama var ya.
Yarın girebileceğimi bilsem yapmam bu arada.
Orospu çocuğu gel.
Oturdu geri zekalı.
Yarın mı yapar?
Yarın girebilsem
Adam sanki knockback yemiyor değil mi ayı?
Galiba.
Senin kadar yemiyor bu arada. Öldü lan.
Ben gerçekten hiç bilemem yani.
Bir tane daha vursan öldü.
info verme bak vallahi suçlusun.
Yok yok. Müşteriye bakacağım diye ölecek mal şimdi. İyi izle bak. İyi izle.
Bunda onun suçu kal olmaz.
İçi içi içi. Darla bak, yukarı kaçacak darla.
Hı?
Darla diyorum geri zekalı darla ya. Ya vallahi geri zekalı bu ya. Yok bir şey demiyorum ben.
Boş ver. Öldü mü?
Maşallah hiçbir şey demedim.
Yok oğlum, adam gözünün önünde yukarı çıkıyor, sadece adamı izliyor.
<laughs> Af taklidi diye adam girmiyordur. İyi lan.
Boşuna güç yüzünü içti. Son güç yüzüyse sıçtı. Adam da içmedi daha. Yani geçmiş olsun. Bus yap, bus yap.
Ha, koydu. Teke oturacak. Teke oturacak kafasının üstüne.
Ayı mı?
Aa, adam yukarıdan inmiyor. Güçsüzünü bitirmeye çalışıyor büyük ihtimal.
Sonucu hızlıysa G'ydi bu arada.
Teke oturdu.
Kim oturdu?
Ayı. Öldü öldü. Üstüne su. Aha kesti lan. Ananı sikeyim. Alamayacak ki itemleri. Ayı kesti de itemleri alamayacak.
Kim? Niye?
<laughs> Ama açık alan atılmıyor bu arada. Çok hile var. Adam yirmi blok vuruyor. Yeni hile çıktı. Kimse açık alan gitmiyor şu an. yirmi blok vuruyor öteden. yirmi blok.
Settim adam.
Of, setli. Yukarı çıktı. Geliyor kanka, geldi.
Orospu çocuğu.
Altına koy, altına koy, altına koy. Helal, helal, helal kestin.
Ya bak düşüyorum ikidir.
Vur, vur, vur ayı. Yedi, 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 yedi. Ayı kaçmasın. Yukarı kaçacak. Kaçtı bile.
Orospu çocuğundaki taktiği görüyor musun?
Hep böyle yapıyor zaten. Bir de oradan yukarı çıkıyor. Ayı, geri zekalı. Ya mal bu adam. Tam oradan çık. Tam oradan çık.
Bir dakika iksiri bitti.
Ama itemleri alamazsın ki. Neyse karışmıyorum.
Ananı siktim iksir içi.
Bir şey atar kafana bu arada. Çok sahibi çünkü şeysin. Geldi. Ay attı bile. Helal, yedi yedi yedi. Geldi. Zehri kim var? yedi mi? Kaçıyor yine. Büyük ihtimal kaçacak. Aynen. Ya ne kanser adam bu ya.
What the?
Ya abi ne kanser adam bu ya. Vallahi full kanser adam. Çok böyle de oynamayı bilmiyor.
Anneni siktim bu sefer. Daha kaçışın yok.
A koy ya köşelere. Sağ köşen daha var şimdi bak.
Oğlum ne oldu? What the?
A K A oturdum. Helal.
Sıkıntı yok.
Oturma bir daha sakın. Helal atladı. Düştü düştü. Çıkartma yukarı bunu.
Yok kanka.
Ya da sen bekle amına koyayım. Geç karşıya oradan. Geçebilir misin?
Ananı nasıl boost yaptım olmadı.
Ne oldu dayı, ne yaptın?
O yeşil cipsiden mi sadece üç tane?
<clears throat>
Helal ayı. Zehri kim attı? Ananı sikeyim. İpne kesiyordu lan. Ay çok kanser bu adam ya. Kafanın üstünde ağ var.
Biliyorum.
Çok ağ var önümde. Direkt atar.